İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş güzel bir mekanda takımımızı bugün ağırlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz bu akşam için?
Sezonun ilk haftaları, yani takıma bir moral olsun diye bir araya geldik. Hem takımın kaynaşması adına hem de bizlerin bir muhabbet ortamı olsun diye böyle bir organizasyon yaptık. Umarım devamı gelir. İlerleyen haftalarda yine bir arada oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Sahipsiz takım diyoruz Kahramanmaraşspor'umuza. Aslında takımımızın sahibi taraftarlarımız sizin gibi güzel insanlar.
Evet.
Takımımıza sahip çıkmayan değerlerimiz için siyasetçilerimiz olsun, iş dünyamız olsun, onların da en azından bir adım atarak, bir bardak su vererek Kahramanmaraşspor'umuza destek vermeleri adına neler söylemek istersiniz hocam?
İşin açıkçası böyle maçtan önce takımın sahipsiz takım tişörtünü giymesi böyle içim burkuldu. Bir Kahramanmaraşlı olarak, bu şehrin evladı olarak şehrimize hiç yakıştıramadım bu durumu. Marka şehirler diyoruz ya hani tırnak içerisinde. Eğer biz marka şehir olacaksak önce kendi futbol takımımızı, şehrimizin adını taşıyan, diğer şehirlere gidip bizi temsil eden, bu formayı terleten bu takımın arkasında olmamız lazım. Öncelikli olarak bu takıma sahip çıkmamız lazım. Nasıl hani Gaziantep, Kayseri, Adana gibi şehirleri konuşuyorsak, marka şehir anlamında bunları tartışıyorsak, imrenerek bahsediyorsak her şeyden önce, bu şehirlerin baktığımız zaman Süper Lig'de takımları var. Belediyeleri arkasında, iş adamları arkasında, kurumları, halkı her kolektif olarak takımların arkasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu açıdan bakacak olursak kendi belediyemizi, iş adamlarımızı ben buradan takıma destek olmaya davet ediyorum. Lütfen bu takımla ilgili bir problem varsa, gördüğünüz bir problem varsa lütfen bunu tartışalım, konuşalım. Çözülmesi gereken ne varsa baktığınızda diğer hani hep eleştiri konusu olduğu için bu konuya giriyorum. Takımın şirket olmasından dem vuruluyor. Buyurun diğer takımlara bakalım, Malatya'ya bakalım, Antep'e bakalım, Adana Demirspor'a bakalım. Hiç Adanalı olmayan bir iş adamı orayı şirket olarak çok da başarılı. Hem de Adana halkından destek alarak, değil mi, Murat Sancak orayı götürüyor.
Evet.
Neden Fatih Mehmet Ceyhan bu şehrin evladı olarak bunu yapmıyor ya da yaptırmıyorsunuz? Neden destek olmuyorsunuz? Yani Fatih Ceyhan olmayacaksa kim yapacak bunu? Uzaydan birilerini getirip de yaptırmayacağız, değil mi? Yani dolayısıyla benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım şehrin abileri, büyükleri, belediye başkanımız, valimiz, Ticaret ve Sanayi Odası başkanımız, iş adamlarımız, büyüklerimiz bu takımın elinden tutar diye düşünüyorum.
Bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.